Me merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şimdi Barf'tan kutumuz geldi. Ona bakacağız. Bakalım neler var. Dur bakalım, çekil bakayım. Sana mama var, evet. Allah'ım, köpükten nefret ederim. Ee, bu, bu, bu bir hastalık falan olması lazım. Yani köpük var ya. Ya havle ve la kuvvete illa billahil azim, Allah'ım sen büyüksün. Gıcılama lütfen, lütfen gıcı. Yalama şunu. Şunu yalama. Yalama. Çekil bakayım. Ay benim sıcak bastı. Ay hararet yaptım ben. Ay doğuracağım. Ay. Ay köpük. Ay köpük. Ne oldu? Kokusunu mu aldın? <laughs> He? Bandı. Nasıl?
Mükemmel bir görüntü çekmem lazım. Açtığımda beni bu şekilde bir görüntü karşıladı. İşte bunlar yer fıstığı ezmesi probiyotik içerikli. Şimdi deneyeceğiz bunları. Bu bir saniye neydi? Yer fıstığı ezmesi yine eklem sağlığı destekleyici. Bu da kedi ve köpekler için yine yer fıstığı ezmesi ve sakinleştirici. Yamana aldım bunu. Bunu yamana aldım. Soğusun bir tarafları. Bunlar buz kalıpları. Üç katlı barflar. Hayır ya, lütfen patlamış olma ya. Hayır, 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 hayır. Nereden patladın? Yani ne? Bunlar hep dolaba gidecek. Şöyle yapayım. Şöyle kutuyu şöyle getireyim. Bunlar dolaba girecek. Hangisi patladı çok merak ediyorum. Ne? Üç katlı. Brother and Sisters. Baba Deltan çıldırışına bak. Şunlar erimiş bu arada. Bunu gerçekten yakıştıramadım. Bu, bu, bu patlamamış. Okey. Bunlar şu şekilde. Bu patlamış mı? Pa- bu da patla patlamış mı lan? Patlamamış. Bu patlamış mı? Lan hangisi patlak? Bu patlamış. Lan biri patlak. Sanki ya şuradan bir su çıkıyor falan. Sanki son seçenek şuymuş gibi kaldı. Ne dersiniz? Yemin ediyorum hani bildiğiniz et kokuyor. Çiğ et. Patlak bak. Ama bunu yakıştıramadım. Tarih kaçmış? iki bin yirmi beş. Yani bilmiyorum Barf. Bu olmadı. Brutus. Kızım beğendin mi peki? Şunları, bunlar buzluğa geçecek. O yüzden bunları önce bir silmem gerekiyor. O zaman ne yapayım? Önce koyayım mı sonra sileyim mi? Ben bir bilemedim. Önce sileyim en iyisi. Az önce kaydetmemişim. Şu an çok gerginim. Bunların hepsini ben sildim.
Kontrol ettim herhangi bir şey var mı diye. Bunlarda çok şükür bir şey çıkmadı. Baktım. Hatta tekrardan da bakabiliriz. Sildim hepsini. Sadece bir tanesinde bir sorunla karşılaştım. Onun dışında bir sorun yok. Tekrardan kontrol edeceğim. Abi dalga geçiyorlar benimle. Çünkü bunun başka bir açıklaması yok. Yani tamamen dalga geçiyorlar. Bak. Yani ne? Ne diyeyim yani? Ne? Şuna bak. Akıyor. Görülüyor mu bilmiyorum ama bak. Bak. Bu videoyu gerçekten Barf yetkililerine atacağım. Bu bir tanesi. Yine de bunları buzluğa atayım mı atmayayım mı bilmiyorum. Şu anda arkadaki talimatlarını okumadım. Okuyacağım birazdan. Bu patlak. Gerçekten çok imrenerek almıştım. Hiç yakıştıramadım ben. Hiç. Yani bir de dört beş milyarlık alışveriş yaptım ben size. Ki çocuklarımın can sağlığı için, ama bu şekilde hem erimiş bir ürün gönderdiniz. Tamam, bunda bir şey yok. Bak bunda burasında var. Neyse, buna bir şey demiyorum. Bu arada ben bu tarafından hiç bakmadım. Patlak var mı yok mu? Zaten diğeri şey şu anda. Yine bak buradan hep patlaklar. Ah. Bak yine buradan. Ki bunu az önce silmiştim. Bak. Abi vıç vıç bak. Vıç vıç eriyik halde. Az önce de bir tane damladı. Dediğim gibi bunları sildim. O kısmı çekememişim. Abi <laughs> ne? Gerçekten ne? Ne yani ya? Şu anda arka yazıyı okuyacağım. Demiş ki ürünü kullanım talimatı. Ürünü teslim aldığınızda eksi on sekiz derecede donuk olup olmadığından emin olunuz. Yani kontrol ediniz bunu. Aksi halde Barf T R yetkilileriyle irtibata geçiriniz. Strafor kutu içerisinde kuru buz bulunmaktadır. Lütfen kuru buzu çıplak elle temas etmeyiniz. Allah'ını seversen. Ne? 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 Ne yani? Ne? Gerçekten ne? Ürünleri uzun vadede eksi on sekiz derece buzluğunuzda ya da derin dondurucunuzda muhafaza ediniz. Can dostunuzun günlük tüketim miktarını uzman veteriner hekim ve Barf T R yetkililerin, yetkililerinden öğreniniz. Geliyorum.
Yemek söylemiştim. Yemeğim geldi. O bile bundan daha yani sıcaktır mı diyeyim artık. Soğuktur mu diyeyim bilemedim. Soğuktur diyeyim bence. Daha şeydir. Çok çok aşırı derecede sinirliyim. Gerçekten. Ne demiş? Can dostunuzu tüketim miktarını uzman veteriner hekim Barf T R'ye yetkililerinden öğreniniz. Yaz aylarında ve kış aylarında can dostunuzun günlük tüketim aktivitelerine göre değişmektedir. Ürün çözüldükten sonra tekrar dondurmayınız. İlave sorun, sorunlarınız olursa Barf T R veteriner hekimi ya da yetkililerine danışınız demiş. Ben ne diyeyim arkadaşlar? Ne diyeyim yani bilmiyorum. Bunu tamamen YouTube'a atacağım. Barf'la ilgili en azından bunu görün. Benim ilk deneyimimde. Gerçekten çok ama çok üzgünüm. Hepsi erimiş bir halde. Tekrar göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Hepsi bu halde. Hepsi bu halde. Bak. Şimdi tekrar dondurmayın diyor. Hepsi bu halde. Bu halde. Bu patlamış bir halde. Zaten durum bundan ibaret. Görüyorsunuz. Bunlar kan gibi. Bunlar da mı aynı şekilde, bir bakalım. Okuyacağım arkasını. Hmm, alerjik ürün takviye günlük bir yemek kaşığı. Nasıl lan kullanımı? Kullanımı yazmıyor. beş on kilograma bir iki yemek kaşığı diyor. sıfır ile beş arası bir yemek kaşığı. Evcil hayvanınızın ödül veya tamamlayıcı mama olarak kullanınız. Oyuncaklara sürerek tüketebileceklerdir. Oyuncakları kullandıktan sonra mutlaka yıkayınız. Tüketim esnasında yanında mutlaka içme suyu da bulundurunuz demiş. Hemen bir yetkililerle konuşup geliyorum. Arkadaşlar ben yetkiliye video attım ve yazdım. Yine de merak ettiğim için açık olan patlamış paketi kullanmayacağım. Yani bu paket hala burada. Ben kızlar gerçekten durmuyorlar ve çok istiyorlar. Ondan dolayı kapalı olduğundan emin olduğum bir paketin ağzını açtım. Şöyle göstereyim. Bunu böyle yaptım. Açtım. Kokusu müthiş. Yani o konuda haklarını yiyemem. Aa, bunları bir deneyeceğim. Şöyle yapayım. Heh. Benim yemeğim de geldi. Ben daha yiyemiyorum. İlk gün. Hatta bu çok bile ya. Bu kadar yemezler.
Çünkü zaten normal ölçeklerinde, öğünlerinde bunu veriyorum. Heh. Çıldırıyor şu anda Delta. Hatta şöyle göstereyim. Bak gel. Şöyle göstereceğim. Ne? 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 Yiyecek mi? Ben kızıma ne vereceğim? Ben kızıma ne vereceğim? He? Ne istiyorsun? Mama istiyor musun? Bekle. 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 Geri bas. Hayır. Hayır. <laughs> Biliyorum çok heyecanlısın. Yiyecek mi bundan? Şurası niye kara acaba? Bekle. Hayır. Benim kızlarım mama yiyecek. Benim kızlarım mama yiyecek. Çok mu heyecanlısın? Delta sizi vallahi mutlu edeyim derken inşallah öldürmem ya. He? Ne dersin bu konuyla ilgili? Kurtarak derken hayvanları öldürmeyin. Şu şekilde bir siyahlık var. Bilmem görüyor musunuz? <laughs> Sonumuz hayır olsun. Bunu niye açıyor? Şşt, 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 şşt. Hayır. Bunu niye yaptım derseniz arkadaşlar, sebebi çok basit. Çünkü bu zaten erimişti. Erimiş olanlardan birini de kullanabilirsiniz. Yani ben öyle anladım. İnşallah yanlış anlamamışımdır. Barfın diyeceklerini çok merak ediyorum. Aksi takdirde gerçekten bu konuda bilmiyorum başvurabilir miyim ama. Şşt! Uzak. Nine. Tüketici haklarına şikayette bulunurum.
O zaman şöyle yapalım mı? Böyle. Sen de böyle al. Ye bakalım nasıl yiyeceksin. Al. Hayır, onu öyle vermem. Onu öyle yiyeceğim. Bunu poşete koyalım. Bunları ne yapacağım ki şimdi? Hı? Ben bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum yani. Ne diyeyim ki? Dışarıda bırakamam. Ne yapacağım ben? Dışarıda bıraksan ayrı dert, toplasan ayrı dert. Bilemedim şimdi ne yapayım. Şunların tarihinde bir problem var mı? Yok.
Evet, Barf'a attığım mesaja Barf cevap verdi. Ben video kaydı olarak atmıştım. Hem durumu anlattım, canlı canlı gösterdim. Ee, bu şekilde bir tepki beklemiyordum bu arada. Bana dediler ki direkt onları sokak canlarına dağıtın. Biz size direkt yenisini gönderiyoruz dediler. Çok teşekkür ederim dedim. Ah, çok şaşırdım gerçekten. Ee, ne yapacağım bilmiyorum ama şu anda. Yani hangi ara dağıtırım, ne yaparım. Şu an dağıtsam da bunun video kaydını alamam. O yüzden hafta sonunu beklemek zorundayım. Ki kız kardeşim gelsin öyle yapalım. Bilmiyorum. Cuma gelir. Dört gün süresi vardı dolapta, çözüldü. İki gün yol falan desen kafam karışık. Bilemedim. Neyse arkadaşlar. Video çekersem, dağıtırsam da görürsünüz zaten. Ama e, şu, bu bir tane mamayı şu anda diğer mamayla karıştırıp şey yapacağım. Çünkü bu zaten patlak olandı. Ee, buradaki benim köpekleri, siyah köpeklere dağıtacağım. Onu da çekemeyeceğim çünkü şarjım çok az. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Mamanın diğer kalanını dağıttığım zaman bunu zaten göreceksiniz. Görüşmek üzere.